Olabilir diye düşünüyorum. Lenin ile Atatürk'ü siyasi devrim açısından kıyaslar mısınız? İkisinin de kurduğu devletler neden yükselemedi? Buna benzer bir başka soruyla birleştirelim. Hangi dönem reform açısından iyiydi? Cumhuriyet'in ilk 10 senesi mi? 2001-2012 arası AKP dönemi mi? Kıyaslama yapar mısın hocam? Lenin ile Atatürk'ü kıyaslayarak başlayalım. Lenin demeyeceğiz çünkü Lenin fazla bir şey başaramadı. Lenin sadece bir darbeyle iktidarı ele geçirdikten sonra bir kaos döneminde ayakta durmayı başardı. Stalin'dir Lenin'in arkasından Lenin'in açtığı çığır üzerine bir devlet inşa eden Stalin'dir. Ve Stalin'le Atatürk'ü kıyasladığımız zaman yani Alfa Romeo'yla Murat 124 kıyaslaması gibi bir hadise var. Yani bir yandan dünya tarihinde eşine pek rastlanmamış büyük bir toplumsal seferberlikle çökmüş ve bitmiş bir ülkeyi dünyanın ikinci en büyük askeri gücü ve sanayi gücü haline getiren bir muazzam bir toplumsal seferberlik var. Diğer tarafta ise Türkiye'de çok daha mütevazi bir boyutta, çok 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 daha mütevazi bir boyutta. Yani 2-3 kentin 1-2 mahallesi boyutunda. Ona benzer, yani Sovyetlerden ilham alan, Batı dünyasından ilham alan bir reform çalışması var. Benzer birçok şeyleri yaptılar. Yani sanayileşme, devlet teşkilatının merkezileştirilmesi, bir siyasi parti kurularak ülkenin siyasi bir takım sloganlar ve ideolojiler çerçevesinde seferber edilmesi, eğitim reformu, dil devrimi, buna benzer şeyleri, yani birçok benzerlik vardır ikisi arasında. Ama Sovyetler Birliği'nde ne bileyim ülke çapında 10 bin şehir ve 100 bin, 200 bin köyü sıfırdan yeniden inşa etmek gibi bir işe girişmişler. Ve tamamen yeni ilkeler çerçevesinde, yeni bilimsel teoriler çerçevesinde yeniden inşa etmişler bütün ülkeyi.
Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk 30 yılı boyunca inşa edilmiş bir şey göremezsiniz. Yok bir şey. Tamamen durgunluktur. Yeni bir köy, bir kasaba yapılmamıştır. Eskilerden de bir gelişme, yeni bir heyecan, yeni bir meydan, yeni bir anıtsal bina falan yok böyle bir şey. Çok, çok cılızdır şeye oranla. Sovyetler Birliği'nin başardıklarına oranla, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk 30 yılının başarıları. Hangi dönem reform açısından iyiydi? Cumhuriyet'in ilk 10 senesi mi? 2001-2012 arası AKP dönemi mi? Bunun da cevabı birincisidir. Yani Cumhuriyet'in ilk 10 senesidir. Cumhuriyet'in ilk 10 senesi dinamik bir dönemdir. Çok cesur adımlar atılmış. Büyük adımlar atılmamış ama cesur adımlar atılmış. Yani alfabe devrimi, medeni yasanın, kanunun çıkarılması, dini referansların anayasadan ve hukuktan kaldırılması, bunlar ufak az buçuk şeyler değil. AKP'nin 2001-2012 arasındaki performansı umut verici bir performanstı. Fakat sonuçlarına baktığın zaman, alt alta koyduğun zaman incir çekirdeğini doldurmayan şeyler. Yani Avrupa Birliği'nin zoruyla mahkemelerde işte bir hakim yerine üç hakim mi olacak ya da savcının sandalyesi alçak mı olacak, yüksek mi olacak gibi konularda bir takım adımlar attılar. Doğru adımlardı vesaire ama cesur adımlar değildi. Bir devrimci bir hamle yoktu AKP döneminde. Yani abartmayalım. Her şeyi ölçüsünde tutmak lazım.